Titan Savaşları'nın ikinci kapalı betasında oyunun P V P'sini denemek için direkt olarak altmışıncı seviyeden oyuna başlayabilirsiniz. Şimdi size bu işlemin nasıl gerçekleştirildiğini göstereceğim. Öncelikle herhangi bir, e, karakterimizi seçtik. E, buradan ben rastgele diyeceğim. Bu kötü oldu bayağı. Tamam, bu çok iyi. E, bir isim vereceğim karakterime. Şu şekilde bir isim verdim. Oyuna giriş yaptık. E, seçeyim yeni karakterimi. Oyuna giriş yaptıktan sonra Titan Savaşları'nı daha önce oynamışsanız, e, tutorial yapmışsanız daha doğrusu, buradan direkt bitir deyip, e, tutorial'ı geçebilirsiniz. Daha önce oynamadıysanız, tutorial'ı yapmadıysanız mutlaka, e, denemenizi tavsiye ederim. Oyun hakkındaki ayrıntıları öğrenebilirsiniz bu şekilde. Ben şu an onayla diyerek, e, geçeceğim. Daha sonrasında hemen önümdeki kuşburnu N P C'si ile, e, konuşacağım. Evet, ilk görevi bitirdik. İkinci görevi kabul ettik. Şu şekilde tamamlandı. Teslim et ve gördüğünüz gibi altmışıncı seviyeye ulaştım. Eğer altmışıncı seviyeye ulaşmak istemiyorsanız, e, normal bir şekilde kasmak istiyorsanız direkt olarak üçüncü ve dördüncü seviye görevlerden de kasılmaya devam edebilirsiniz.